30 Aralık Cuma günü BİM Market'e 4 bölmeli hobi sera dolabı gelecek. Ürünün piyasa fiyatlarını inceleyeceğiz ve müşteri yorumlarını inceleyeceğiz. 600 TL'ye geliyor. Peşin fiyatını 6 taksit imkanıyla 4 adet bölmesi var. Yüksekliği 158 santim, genişliği 69 santim, derinliği ise belirtilmemiş. Stok adeti 9600 olarak belirtilmiş. Buraya baktığımız zaman burada da herhangi bir özelliğini göremiyoruz. Ancak görseli biraz yakınlaştırabiliriz. Bu kadar o da. Yani bir saksı sığmış, çok da derin bir şeye benzemiyor. Yani 50 santim, yaklaşık 49-50 santim bir derinliği olacağını düşünüyorum. Bu şekilde piyasa fiyatlarını internetten araştırdığımız zaman benzer 1, 2, 3 adet ürünü sizinle paylaşacağım. Birinci ürünümüz Vivense Sera Dolap PA3 238 modeli 499 TL Trendyol.com'da satılıyor. BİM'deki fiyatı 599, Trendyol'daki 499. Şöyle baktığımız zaman burası da çok derine benzemiyor ancak neredeyse hani bu da yaklaşık 50 santim bir derinliğe sahip zaten. Özelliklerine bakalım. Görsellerine bakalım isterseniz ilk başta. Şuradan görebiliyorsunuz. Bu şekilde demirleri var. Ölçülerine bakacağız şimdi. Bir tane saksı sığmış. İçi de bu şekilde. Ürünün tüm özelliklerine bakalım. Gardırop malzemesi şeffaf PVC malzeme kullanılmıştır. Mobilyalarınızı nemli bezle silerek temizleyebilirsiniz demişler. İdeal taşıma kapasitesi 30 kilogram olarak belirtilmiş. Genişliği 68 santim. Şöyle genişliği 68 santim. Derinliği 48 santim. Yüksekliği ise 145 santim. Fiyatı 500 lira. BİM'dekinin yüksekliği 158 santimdi. Derinliği de 49-50 santim olur büyük ihtimalle. Genişlik de aynı. Yani sadece 10 santim daha fazla yüksek ve 100 lira daha pahalı BİM Market'te. Montajının çok basit olduğunu söylüyorlar yorumlarda. Basit bir şekilde kendiniz kurabiliyorsunuz. Rengi beyaz. Raflar arası kaç santim diye bir soru sorulmuş. Merhabalar. 27 santimdir. 27 santim bir raf aralığı mevcut. Yorumlara bakalım isterseniz. 5 yıldız verilmiş.
Şöyle baktığımız zaman 3 müşteri yorum yapmış. O da 5 yıldız vermiş zaten. Ürünün kurulumunu kolaylıkla yaptık. Çok beğendik. İşimize çok yarayacak. Çok güzel. Beklediğimize daha kaliteli. Çok teşekkürler demişler. Ürün kaliteli ancak plastik altlıklar çok yük taşımaz. Hafif saksılara ideal. Naylon kalitesi orta demişler. Yani çok fazla bir ağırlık koyamıyorsunuz buna maalesef. Belki BİM'de satılanın daha kaliteli olabilir. Yani çok fazla bir özellik belirtilmediği için biz de anlayamıyoruz. Hani burada evet gayet büyük saksılar koyulmuş. Daha sağlam olabilir. Bir diğer sera dolabımızı inceleyelim. Buradaki ürünümüz Proda. Proda 2 bölmeli balkon bahçe serası. Fiyatı 499 TL 90 kuruş, 500 TL. Çok daha geniş, BİM markette satılanın neredeyse iki katı bir genişliğe sahip. 125 santim daha geniş. 44 santim derinliği 145 santimde yüksekliği. Neredeyse bir 15 santim daha alçak ancak neredeyse iki katı genişliğinde. Burada da küçük saksılar genelde konulmuş. Şu demirlerin arasında bir şey yok. Burada bir plastik gibi bir şey var. Hani çok fazla bir ağırlığı kaldırabileceğini düşünmüyor kullanıcılar da gördüğünüz gibi. Bu da online'a özel 500 TL bir fiyatı varmış. Burada yorum var mı bakalım. Herhangi bir yorum yapılmamış. Şeffaf renkli PVC malzeme kullanılmış. Boyutlarını söylemiştik. Montaj bilgilerine bakalım. Buradan alırsanız eğer satın almış olduğunuz ürünün kullanım ve kurulum kılavuzunda yer alan talimatlara göre kullanabilirsiniz. Ürün görselinde yer alan aksesuarlar teşhir amaçlıdır. Fiyata dahil değildir diye özellikle belirtmişler. Garanti üretim ve işçilik hatalarına karşı 2 yıl garantisi mevcutmuş. Bu şekilde kargoyla teslim alabiliyorsunuz. Diğer ürünümüz ise Nature Bahçe Serası. Neredeyse BİM markettekiyle aynı görünüme sahip. Ben en çok bunu benzettim BİM markettekine. Bir şuna bakın, bir de şuna bakın. Çok benziyorlar. Boyutları da aynı. Buradaki malzeme daha kaliteli gibi. Hani şuraya koyduğumuz ortasında da bir demir olduğu için diğer videolarda şuradan bir demir geçiyor ve şu iki arasına çok fazla bir ağırlık yük bindiremiyorsunuz. Buna daha ağır koyabilirsiniz çünkü ortasında da bir demir mevcut.
Bu şekilde fermuarı var zaten. Şuralardan kapatabiliyorsunuz. Şurayı açabiliyorsunuz. En çok buna benzettim. Ancak bunun fiyatı 1482 TL. Bayağı bir fiyat farkı var. Eğer bundan getirdiyse BİM'deki ürün de bundansa ve çok benziyor. Boyutları da neredeyse aynı zaten. 158 santim demişlerdi BİM markette. 160 santim burada denilmiş. Genişliği de 69 santim. BİM markettekinin genişliği, evet, bu da 69 santim. Neredeyse aynı ürüne benziyor. Ancak bilmiyorum, yani eğer çok daha uygun fiyata getirmişse BİM'e helal olsun. Eğer o ürünse 600 TL, bu ürün için neredeyse yarı fiyatına getirmişler diyebiliriz. Ancak ben daha hafif saksılar yerleştireceğim diyorsanız buradaki sera dolaplarını da tercih edebilirsiniz. Dediğim gibi ortasında bir demir olmadığı için çok fazla bir ağırlığı taşıyamaz. Maksimum ağırlık kapasitesi 30 kilogram olarak belirtilmiş. Evet, alacak olanlara şimdiden hayırlı olsun. 30 Aralık Cuma günü BİM Market'ten 4 bölmeli sera dolabınızı alabilirsiniz. Ürünü eğer alırsanız, kullanırsanız yorumlarınızı mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Eğer şu anda da kullanıyorsanız yorumlarınızı belirtirseniz alacak kişilere yardımcı olabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.